Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Uzanıp yüreğimi ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere sevgimizle göklerden mavi mavi taçlar takacağım ne olursun. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol. Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan.
Yere vuralım ayak, oynayarak el çırpak. Yere vuralım ayak, oynayarak el çırpak. Gelin dostlar birlikte, dostluk halayı kurak. Gelin dostlar birlikte, dostluk halayı kurak. Davul güm güm vuruyor, zurna peşrev çekiyor. Mahallenin kızları pıtır pıtır terliyor. Mendil mendil sallayın, üç dönüp bir hoplayın. Günde halay günüdür, oynamaya doymayın. Davul güm güm vuruyor, zurna peşrev çekiyor. Mahallenin kızları pıtır pıtır terliyor. Mendil mendil sallayın, üç dönüp bir hoplayın. Günde halay günüdür, oynamaya doymayın.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, ve sübhanallah.
Başlıyorum. Hop. Bir, iki,
Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım.
Evet değerli izleyicilerimiz, gelin bakalım canlarım, değerli takipçilerimiz. Huh, bir nefes alalım. Devlerin aşkı büyük olur. Ah Emine Sultanımla Katya'm, hoş geldiniz. Bir programın sonuna daha geldik.
Geldik.
Dolu dolu, güzel güzel şöyle biraz daha yaklaşalım. Yemeklerimizle, sohbetimizle, güzelliğimizle bir sezon finali. Evet, şimdi bizim montajcımız, bizim terzimiz yukarıdan böyle çiçekler, böcekler, her şeyler aşağıya indirecek. Evet. İnşallah sezon finalimize. Ama üzülmüyoruz. Videolarımız yine farklı moda videolarımız devam edecek. Yalnız mutfağımıza biraz ara veriyoruz. Emine Sultanımızı dinlendiriyoruz. Katya'yı tatile yolluyoruz. Ama ben inşallah sizlerle moda videolarına devam edeceğiz. Her kadın bir stardır videoları zaten programda da e, bahsettik. Evet, biz sizleri seviyoruz. Ne diyoruz Emine Sultanımız Katya?
Seviyorum.
Her zamanki gibi sevgiyle kalın, güzel kalın. Kendinize dikkat edin. Yine de mesafelerinizi dışarıdan biraz korumaya çalışın. Kalpler de geldi Emine Sultanımızdan. Kalpçikler, kalpçikler. Üzülmüyorsunuz. Dokuzuncu ayda Kanal yedi Avrupa'da buluşmak dileğiyle ayda bir, ama YouTube kanallarımızda programlarda devam edeceğiz.
Jale'nin aynasında.
Evet, Jale'nin aynası, ne pişirsek köşemiz, Emine Sultanımız ve Katya'mız bizlerle ve bakalım daha ne sürprizler. Sizleri seviyoruz. Kokulu kokulu kocaman öpüyoruz. Bye bye, biz gidiyoruz. Biz kaçar.